General Yüzçü! Marş! Şehit bırak! Kayıt! İleri! Bak! Sağ! Sola! Dön! Yerlerde! Marş marş!
İleri, kalk. Kıdemli başçavuş olmak, ülkemizin bekasını, Yüzbaşı Ferhat Çiftçi ile her nefesimizi borçlu olduğumuz Gazi Oğul, selam, dur.
Sen bizleri, milletimizi, memleketimizi, vatanımızı, yurdumuzu her türlü tehlikeden, fitneden, beladan, afetten muhafaza eyle. En aziz varlıklarını, din, vatan, mukaddesat için en aziz varlıklarını, canlarını sana armağan eden
Ben bunu tam şey yapıyorum da komutanım gösterdiğinde şey diyor, çok soruyor.